Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar sesim kısık gelebilir. Biraz rahatsızım. Bugün yeni bir oyun. Evet, yeni bir oyun. Kimileriniz belki biliyordur, Dino Hunter Deadly Shores. Benim İngilizcem fazla iyi değildir. Arkadaşlar bu Face'ten de oynanabiliyor ama bir tane 3D uygulaması mı ne varmış yani, hani her bilgisayarda olması gereken bir şey. Hani böyle hani ahiretten indirilmemesi gereken, indirilmiyor yani, her bilgisayarda olması gereken şey. Ben bilgisayardan videolarımı çekemediğim için buradan çıkmaya karar verdim arkadaşlar. Dedim ben bu bir fark ettim, bu oyun telefonunda da var. Ben bu oyunu çok seviyorum. Umarım izleyenler de beğenir dedim. Böyle değişik değişik parkurlar var. Benim anladığım yani hikayesinden bir helikopter seni bu adaya getiriyor. Bu adada dinozorları avlıyorsun, para kazanıyorsun arkadaşlar. Benim anladığım tek şey bu. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa üzgünüm, dışarıda çalışma var. Devam etmek için dokunuyorum. Böyle bir helikopter. Şunu şöyle alalım. Headshot. Çok korkutucu gibi geliyor arkadaşlar. Gerçekten yani. Korkarsanız özür dilerim yani. Çünkü bazen aniden çıkınca ben de korkuyorum. Silah çok güzel arkadaşlar ya. Efsane bir taramalı. Kesin bak bizi uçan dinozorlar var ya hani Pterodaktil üstüne. Tamam. Zaten böyle görev tamamlama Sonra böyle diyelim adamı öldürdünüz. İki tane öldürdünüz. Tam size vuracakken oyun bitti zaten, vursa ölse bile oyun kabul ediyor. Yani ölmüyorsunuz diye kabul ediyor arkadaşlar. Bunda zayıf noktalarını gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bir nişan alalım. Yırtıcı hayvanlar önemli değil. Bu otçullar, bazı otçular kaçıyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin yani. Bak bak bak. Kaç kaç. Kaç. Oha, kafa vuruşu mu? Ay lan, kıçına vurdum ya. <laughs> Tövbe tövbe. Önümüze çıkacak arkadaşlar. Bam. Ve bitiyor arkadaşlar. 4 dakika olmuş. Hangisi daha çok? 1100, 1000, tamam abi. Yok amına. Bir sözleşmeli avdan yapalım. Dur, geri geri geri. Geri. Oyna. Of bari şunu bir alsak arkadaşlar. Of. Efsane olacak da. Kullanalım bakalım ne. Bu sefer ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu hep aynı bölge değil. Bölgeler değişiyor arkadaşlar. Headshot. Uf. Headshot yapıyordum ya. Hay, sağ üstte göreceksiniz. Süremiz var. Ayağından vurdum abi. Of. Ne vurmuşum be. Böyle bir iki de arkadaşlar bu seriler güzel ya. Bu oyun güzel arkadaşlar. Bunlar da saldırmıyor. Bakın. Headshot çekeceğim şimdi. Headshot. Of be. Ne koydum.
Of ne koydum be. İki tane kafa vuruşu. Of. Bak egzotik yine denemez bak. Denemeze 2100 veriyor artı da şimdi dene. 3 tane şu elmas altın her neyse ondan veriyor. Bak bunlar sürüyle gelecek bunlar. Yine delici. Böyle sürü halinde dövüyorsun var ya. Bam. Şimdi son bir tane daha seni şöyle kafadan vurmaya çalışsam of olmadı. Bunda mermiyi gösterse çok acayip olurdu ya. Oha. Bu kadar lan. Boşa gitmesin. Evet. Boşa gitsin, alamıyoruz ki zaten. Bir tane sözleşmeden kullanayım şunu. Tavsiye edilen hangisiydi? Kampatır. Bunu o zaman bu tavsiye ediliyordu ki. Of, diğerine çarpacak son anda. Oo dur. O bir Tyrannosaurus Rex. Ha şuradan gelecek. Dur dur dur. Bunda çabuk olmamız lazım arkadaşlar. En fena görevlerden biri. Vurayım mı bir tane? Kaç vuruşta gidecek? Tamam bu vuruşta gider herhalde. GG. Abi vuramadım. Hızlı olmamız gerektiğini biliyordum çünkü eskiden bilgisayarda daha kolay. Yırtıcı bir hayvan tarafından öldüğünde yaşamsal organlarını nişan alarak onu... Ya aman. Dinozor abi döndüremedim ya, elim terledi. 1440 veriyormuş buna. Bak sıkacağım bir tane. Şöyle. Çabucak ölsün. Oha hızlandı. Bak bu sefer de GG olacağız arkadaşlar. Çok geç doldurdu. Bam! Geber seni pislik.
Ah gerizekalı. Seni öldürürüm.
Ses. Acayip ses yaptım. Oo, yeni bir şey gelmiş. Gelmiş.
Bir dakika, silah dükkanından ne almış? Uzman nişancı Wings var, alamıyoruz. Miras Marshall. Bak ben şunu almıştım galiba. Yok. Ben bayağı gitmiştim arkadaşlar ya. Ben Face'den bir dakika arkadaşlar, Face'ime bir bakacağım. O yüzden videoyu durdurdum. Evet geldim arkadaşlar. Bunu almışım en son seriden. Saldırı tüfeğinden de bunu en son serisini almışım. Yargı uzmanı Marshall. Bunu almışım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ve Asgard uzmanı Hammond. Bunu almışım. Çok güzel silahlar. Bundan unutulma uzmanı Shelter. Stat. Ya her neyse ben okuyamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan da şey. Hadi size göstermek istiyorum. Bu değil de işte değil de bunu almış. Sessiz gece darman. Bu çok fena arkadaşlar, donduruyor. Bunun için para biriktiriyormuşum. Sonradan fark ettim. Şey 1000 dolarım kalmış. Evet. Evet. 1000 dolarım kalmış. Haydi abi, şimdi yeni bir görev yapalım. Bu sefer buraya yapalım. Tavsiye ederim kesinlikle böyle küçük minyonlardan vuracağım. Genç ve dur, nereden gelecek ki? Karşıdan geliyorlar. Dur, ormandan geliyorlar hatırlıyorum. Ha tamam, karşı. Doldur lan. Bacak vuruş. Tamam, çok güzel. Kazandım. 5. seviye oldum. 12 dakika olmuş arkadaşlar. O zaman bunu da yapıp bitirelim videoyu. Bayağı olmuş. Çok konuşuyorsam da kusura bakmayın, bir dakika. Orada radar, ha tamam. Kızıl ötesini açarak akciğer vuruşu. Ha, yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Umurumda değil. Kaç kaç kaç. Kaçma kaçma. İlla bana zorla vurduracaksınız ya abi. Tekrar yap ya.
Hadi abi bunu yapayım ya 15 dakikada. Hemen hemen hemen. 1600 bayağı da para oldu. Yani. Şimdi geriden. Böyle uzun namlulu nişan aldım. Kızılötesinin belli bir süresi var arkadaşlar.
Aa, geber.
Şok. Kalp vuruşu galiba daha değerli. 50 dolar mı ne veriyormuş fazladan. Kupa açıldı arkadaşlar. Geliştirelim. Biz de para bol oğlum. Hatta yeni bir silah alabilir miyim? Yok. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Umarım beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsınız. Görüşürüz. İyi akşamlar.